Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz sabah kalktık, ablamı hastaneye götürdük. Tahlillerini verdik. Yalnız bir tanesi olmuyormuş. Onu özel hastanede yaptıracağız arkadaşlar. Birazdan çıkacağız. Kahvaltımızı falan yaptık tabii bu arada. Şimdi kardeşimle A101'e doğru gidiyoruz. Bakalım A101'e neler gelmiş. Burada oyuncaklar var. Burada öyle çok şeyler alınmıyor arkadaşlar. Kalıyor. Burası önceden küçüktü. Bayağı bir büyüttüler böyle. Daha bir düzenli olmuş, güzel olmuş. Kupa bardaklar. Güzel duruyor.
Fiyatı da 40 lira.
Hı hı. Şurada daha değişik mi? Böyle de bir kupa bardaklar var arkadaşlar. Şimdi karışık olduğu için bilemiyorsun bu hafta hangi ürünler geldi, hangi ürünler gelmedi. Çeşit çeşit eşyalar var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu kase çok güzel değil mi?
Evet.
Rengi de çok hoş.
Evet. Benim de çok hoşuma gitti. Ona ne kadar diyor?
10.
10 TL 10 kuruş. Ama bu şu da var. Çeşit baksana, kase çeşitleri. Bence budur 33,50, o kadar vermez. Bunların yemek tabaklarını aldım ben arkadaşlar. Görüntü olarak güzel oluyor. Ben böyle bardak hastasıyım. Bakın şimdi. Çok güzel değil mi? Normalde arkadaşlar ben seviyorum ama alamıyorum. Neden alamıyorum? Çünkü alanım kısıtlı. Bitlis'te ev bulmak yani kısıtlı. O yüzden elimizdekiyle yetiniyoruz. Kapaksız ayaklı servis tabağı düşün. Yo, bu saklama kabı gibi. Şu şekilde.
Saklama kabı.
Hı hı. Konserve şişeleri şimdi. Domates konservesi falan yapma zamanı. Böyle fiyatları da arkadaşlar.
Bakın hep böyle eşyalar falan biraz karışık. Yani şu şekilde karışık, fazlasıyla eşya var. Mesela Hatay'da bu ürünlerin hiçbiri kalmaz. Ben bunlara benzer internetten getirtmiştim arkadaşlar. Böyle 8 tane büyük, 8 tane orta, 8 tane küçük şeklinde. Gayet kullanışlı. Hiç hava almadığı için böyle böceklenme falan da olmuyor. Zaten burada da çok olmaz. Serin havası olduğu için. Şöyle konserve kapakları da gelmiş. Bizde konserveleri genelde annem yapar gönderir. Geçen sene ben yaptım konserveleri arkadaşlar. Yani ilk denememe gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar bu salıncak bakın burada. Biz almak istedik. Yani eşim böyle almak istedi ama evin içine kuracaktı. Dedim yok, çünkü bizim balkonumuz yok. Anca çamaşırlarımı asıyorum çekasa. Yani geçen hafta gelmişti eşim. Yani bir haftada daha burada. Sanırsam biz alacağız bunu bu gidişle. Biz gidelim, kahvemizi aldık. Birkaç daha eşyamızı alalım arkadaşlar. Bu şekilde. Aa, durun size şu şeyleri de göstereyim. Dolaplar falan bakın. Hep piknik termos şu şekilde. Termoslar falan hep şu şekilde fiyatları. Hazır patates alalım. Arkadaşlar çok hızlı oluyoruz. Neden? Çünkü ablam bize 10 dakika izin vermişti. Dedik hemen koştur koştur geliyoruz. Tabii biz bayağı uzun zaman oldu. Korkuyoruz şimdi ondan, hemen koşturuyoruz.
Keklik bir kaya.
Ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor.
Ahlat'a geldik arkadaşlar. Ahlat'ta ne var? Hemen anlatayım size. Daha sonra akşam daha detaylı anlatırım. Malazgirt kutlamaları buralarda yapılıyor. Biz 3 yıldır geliyoruz. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Güvenlik görevlileri üst araması yapıyor. Güvenliğimiz için. Arkadaşlar çocuklar için çok güzel bir etkinlik yapmışlar. Burada eğitim tırı var. Çocuklar önce oradan giriyor. Ondan sonra oradaki eğitimlerini izletiyorlar. Bu şekilde de çocuklar eğleniyorlar. Ilgın ve Mehmet eğitim tırına girdiler arkadaşlar. Şimdi orada ufak bir eğitimlerini alacaklar. Biz kapıda bekliyoruz. Ben çocukları babalarına teslim ettim arkadaşlar. Şimdi diğer çocukların yanına parka gidelim. Çünkü daha önce geldiğimde ben şuradaki salıncağa bindim. Kardeşimi ikna edersem bir salıncağa binelim biz de. Bu salıncaktan bahsediyorum arkadaşlar. Hala çocuk ruhlu yanıma ağır basıyor. Salıncakta sallanmayı hala çok seviyorum.
Mis gibi mısır kokuları.
Şahin gözlerin yırttı karanlıkları. Depremde gelecek
Şimdi de helikopter gösterisi yapıyorlar arkadaşlar.
Düğümlenen hıçkırıkları. Mutluluk senin döndü.
Evet arkadaşlar, Maraş'ın meşhur yemeği eli böğründe yapıyoruz. Ablam bize de öğretiyor. Şimdi hepimizi oturtturdu. Dedi öğrenin oturun. Şimdi tuz, pul biber, karabiber, kekik ve biraz da sıvı yağ koyacağız. Son halini de atacağım birazdan arkadaşlar. Bütün malzemeleri ekledikten sonra böyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
Gelin.
Yağlı kağıdımızı kayıp da bu. Ben ilk defa gördüm.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Eli böğründe. Yavaş yavaş pişirdik 180 derecede. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde pişti. 180 derecede yavaş yavaş pişirdik. Eli böğründemiz hazır. Bize afiyet olsun. İyi akşamlar arkadaşlar. Akşam kahvemiz komşum Midya'dan. Manzarası böyle. Bitlis ayaklarının altında gibi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Bizim koşuşturmacalı geçti bugün. Biliyorsunuz ablam rahatsızdı. Sabahtan hastaneye gittik, tahlillerini verdik arkadaşlar. Tahlilin birini de özel hastanede yaptırdık. Onu Ankara'ya yolladılar. 10 gün sonra çıkacak. Telefonla haber verecekler bize. Bu arada da çıkan sonuçlarını doktora götürdük. Tahlillerini arkadaşlar 3 günde bir yenileyecekmiş. Durumu bu şekilde. Selim, biz bugün nereye gitmiştik bile canım? Bu kez kardeşimi de çağırayım.
Ahlat'a gittik canım.
Evet, yani çok gezemedik arkadaşlar Ahlat'ı. Ablam hani rahatsız, güneş gelmiyor ona. O yüzden hani çıkmak zorunda kaldık. Çadırları falan gezemedik. Biliyorsunuz ki yine Ahlat Türklerin
Anadolu'ya giriş kapısı.
Evet, kaçıncı yılını kutluyorduk Selin? 952. yılını kutluyorduk. Ben 3 yıldır arkadaşlar gidiyoruz bu yıl kutlamalara, yani 3 senedir Ağustos 30 Ağustos'a kadar mı sürüyor? 31 Ağustos'a mı tam bilmiyorum, net olmamakla birlikte. Çünkü 3-4 gün falan sürüyor bu kutlamalar.
Helikopter gösterileri falan yaptılar. Onları çektim. Videonun başında zaten görmüşsünüzdür. Sen ne yapmıştın Selin? Çocukları salıncağa sevdik.
Parkta, evet, salıncakta salladık. Genelde çocuk bakıcılığı yaptım. <laughs>
<laughs> Evet. Şey adı neydi? Bir de biz bindik. Biz Selin'le hep böyle çocuk ruhluyuzdur.
Evet.
Çok severiz böyle hani kamera arkasında falan görmeniz lazım bizi yani. Böyle sürekli her şeye gülen, her şeyi böyle dalgaya alan bir şey yanımız var. Bugün salıncakta eğlendik yani eğlenebildiğimiz kadar. Erken çıktık arkadaşlar. Ahlat'ı çekemedim çok. Hani çadırları falan gezemedik. Bu yüzden kusura bakmayın. Ablam için de gerçekten doğaya ihtiyacımız var.
Evet.
Eğitim tırları vardı. Ne eğitimdi? Tam evet.
Trafik eğitim tırları çocuklar için bindiler.
Evet.
Sertifika aldılar çocuklarımız. <laughs>
<laughs> Dalgayı alıyoruz arkadaşlar ama yani bakmayın gerçekten çok eğlendik. Daha çok eşim Ilgın'a, Mehmet'e, Duru'ya baktı. Biz Ekin ve Savaş'la daha çok ilgilendik. <laughs> Biz mi ilgilendik artık?
Biz oynadık.
Teyzesine mi teslim ettik? Biz oynadık daha çok böyle arkadaşlar. Yani onları çekebildim sadece, çadırları gezemedik. Ablam daha iyi olduğu bir vakit inşallah. Gezebilirsek gezeriz arkadaşlar. Çünkü ben gezdim arkadaşlar. Selçuklu mezarlığını gezdim. Ondan sonra Nemrut Dağı'nı gezdim. Malazgirt'i dediğim gibi 3 yıldır geziyorum. Her gelenleri de gezdiriyorum. Teyzemler falan gelmişti. Annemle babam gelmişti. Kayınvalidem gelmişti. Bunların hepsini gezdirdik. Hani bu sene belki tayinci olma şeyimiz var. Tayinci olma durumumuz var. Çünkü 3 yıl buradayız. Yani buranın görev süresi de bizler için şu an 3 yıl. Bir sene uzatma verdik. 4. yılımıza döndük. Bundan sonra tayin isteyeceğiz. Yani ben gitmeden istiyorum ki ne kardeşlerim, teyzelerim, akrabalarım, hatta bütün arkadaşlarım gelsinler, buraları görsünler. Yani annemin bir lafı vardı Selin, şey diyordu ya, hani gezebiliyorsak sizlerin sayesinde geziyoruz.
İlk askere verdim kızım. <laughs>
<laughs> Evet, iyi ki askere verdim kızım seni falan diye. Yani biz çok dışarıya çıkan bir toplumdan gelmiyoruz arkadaşlar. Yani ya evlenip çıkıyoruz ya iş sahibi olup bir şekilde çıkılıyor. Yani bu şekilde ilerliyor.
Ya da maddi şartları iyi olan bir koca bulur.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Selin'le bir muhabbetimiz oluyor genelde. Hatta Selin'le değil. Benim bir büyük ablam işte Fatma ablam, eşi polis.
Özlem ablamla <laughs> Selin genelde diyor öyle bir şey yok kesinlikle, biliyorsunuz arkadaşlar, ayrım yapmaksızın.
İşçi takımı.
Böyle bir muhabbete falan girildiğinde böyle yapıyor. Biz diyor kenardan bakıyoruz diyor.
Biz işçi takımıyız, onlar memur takımı. Bir savaş içerisindeyiz. <laughs> Zamlar konusunda.
Evet arkadaşlar, Allah gerçekten hepimize yardım etsin. Hem onlara hem bizlere yani. Her iki tarafı da anlayabiliyoruz.
Allah devletimize zeval vermesin.
Allah zeval vermesin. Gerçekten arkadaşlar. Diyorum ya biz yani Selin'le ya biz o canım kardeşim. Hatta diğer böyle ablamla kardeşim diyor ki ne siz diyor bayağı şeysiniz diyor, birbirinize hediye gönderme huyumuz da var. Diyor hep ona hep ona diyor, yani birbirinizesiniz.
Genelde ben alırım.
<laughs> Evet annem öyle, bu bizim alıcımız, ben verici.
Alıcıyım.
Ben gerçekten hediyesini vermeyi de çok seviyorum. Aslında hepsine de yapıyorum ama onlar biraz sanki nankörlük yapıyor ya.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Yok ama bir tık. Bir tık.
Daha evet düşkünüm.
Ağır. Ama işte herkesin bir zayıf noktası mı diyelim.
Evet.
Onun bana zaafı var.
Evet ya gerçekten ya yaşımız yakın olduğundan diyeceğim ama hep ile 4 yaş var aramızda.
Soru sekili.
Arkadaşlar çok güldüğümüzden biraz dedik ara verelim, nefeslenelim dedik böyle. Yani biraz da Selin'le bağımız evde kaldığımızdan dolayı bence biraz daha çok. Hani ablamlar daha hemen evlendi. Biraz ondan bizim öyle oldu sanırsam. Hani böyle bağımız daha çok. Mesela senin de Bestami ile bize göre daha çok bağın var.
Evet.
Arkadaşlar ondan sonra da geldik zaten hemen bir yemek telaşına. Gördüğünüz gibi eli böğründe yaptık sizlerle birlikte. Bence çok güzel oldu tadı. Ben ilk defa yedim.
Evet, tadı da çok güzeldi.
Yani hepimiz de gerçekten çok beğendik. Ablamın ellerine sağlık. Bu kez bizi oturtturdu dedi. Biriniz dedi eti küçültün dedi. Biriniz dedi soğanı sarımsağı dedi şey yapın. Ama tabii işin özünü o yaptı. Bize öğretmek maksat ama <laughs> biz yemek yapmayı ne kadar çok severiz.
Bence siz de denemelisiniz tarifi aldıysanız eğer.
Yani. Bir de ne yaptık? Ha, ondan sonra yemek yedik. Geldik çocukları banyo yaptır arkadaşlar. Çaydı, kahveydi. Yani günümüz bu şekilde bitirdik. Birazdan kardeşimle biz sigara böreğe saracağız. Hani kahvaltıya hazırlık olsun diye. Bizim çocuklarımız, bizim Savaş yani küçük oğlan çocuğumuz da Mehmet Hasan. Yani sabahın köründe kalkıyor desek yeridir. Yani böyle gün ışırken bazen gün ışımıyor bile. Bu kervana Savaş da katıldı.
Sabah namazına bile kalkıyorum.
<laughs> Bu kervana Savaş da katıldı. Yani önceden çünkü diyordun geç vakitler öğleye kadar uyuyor falan.
Evet. Ama geç yatıyordu.
Kızlar
Artık erken kalkıyor. Erken yatıyor, erken kalkıyor.
değil mi? Kızlarımız öyle değil. Uykucu. Biz yani annem falan biz bayağı uykucuyuz. Kızlarımız da bize çekmiş. Ama yani oğlanlar <laughs> eşlerimiz bence. Onlar da çok erken kalkıyorlar ya böyle.
Benim koca da uyur kız.
Ha. Yok benim eşim yani sabah akşam olmasa o 2 saat uyuduysa ona yetiyor zaten. O şekilde. Sabah kalkar böyle. İşte bu şekilde arkadaşlar. Ha, Midya'ya gittik arkadaşlar. Dedi ki gelin size bir kahve ısmarlayayım dedi. Hani ablam rahatsız olduğu için hemen şey yapamadık dedik. Hani bir ablama soralım falan. Ablam da biraz daha iyi hissetti kendini. Kahve içmeye çıktık sağ olsun. Onunla da bir güzel muhabbetimiz falan oldu. Kendisi bu arada Suriyeli. Buraya gelin gelmiş arkadaşlar. Ama inanın değil mi Selin? İyiliği falan.
Evet, tabii ki.
Yani farksız. Yani insanda din, dil, kültür hiçbir şeyin farkı yok arkadaşlar. İnsan olması yeter yani. O şekilde kahve için ona da teşekkür ediyoruz. Bu şekilde günümüzü biz bitiriyoruz. Selin'le bir şey söylemek ister misin canım kardeşim?
<laughs> Abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Evet, abone ve takip etmeyi arkadaşlar unutmayın. Bu arada bazen kelimelerim yanlış çıkabiliyor. Kusuruma bakmayın. Yani böyle böyle yavaş yavaş geliştireceğim. Bunu size daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Seninle muhabbetlerimizi bugün dedim katayım. Ablam iyi olsaydı ablamı da katardık. Dediğim gibi bol bol dua edin ablama. Gerçekten ihtiyacımız var bu aralar. Hani zor süreçlerden geçiyoruz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Keyifle izlemişsinizdir inşallah. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.